Merhaba Özlem Hanım, hoş geldiniz öncelikle. Shangri-La Bosphorus İstanbul'da bizi ağırladığınız için size çok teşekkür ediyorum bugün.
Biz teşekkür ederiz Özlem Hanım. Her zaman mutluluk yeriniz ayrı biliyorsunuz.
Evet, evet, her zamanki nezaketinizle bizi karşıladınız. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Shangri-La Bosphorus İstanbul aslında Boğaz'ın göbeğinde, denizin kıyısında muhteşem bir mekan. Gerçekten büyüleyici ve biz yönetici asistanlar olarak da uzun yıllardır bu mekanı kullanıyoruz. Sizlerle birlikte bizi misafir ediyorsunuz. Çok güzel etkinliklere imza attık. Bugün de sizi I M A yönetim katında misafir etmek istedik. Güzel bir sohbetle devam edelim birlikte.
Çok teşekkür ederiz. Ee, bizim için büyük keyif. Hele ki böyle e, güzel geri dönüşleri almak hem Shangri-La Bosphorus İstanbul adına hem de e, Shangri-La ailesi adına çok onur ve gurur verici. Bugün burada bizle olduğunuz için e, biz çok mutluyuz.
Ee, Özlem Hanım, e, Shangri-La Bosphorus'u biz tanıyoruz ama e, sizden de şöylece kısa bir özet alabilir miyim? Bizi bilgilendirir misiniz? Özellikle Covid on dokuz sonrası neler yapıyorsunuz? E, nasıl yenilikler var? E, bizimle paylaşırsanız çok memnun oluruz.
Tabii ki. Özlem Hanım, Shangri-La Grup e, biliyorsunuz Asyalı bir grup. E, otel e, zinciri e, olarak e, bizim kökümüz e, bin dokuz yüz yetmiş birlere dayanıyor. E, Kuok ailesi, Kuok Grup tarafından e, yapılmış bir yatırım aslında. E, yaklaşık yetmiş altı farklı destinasyonda ve şu anda yüz iki tane otelimiz var e, dünyada. E, bence bu otelin özellikle e, İstanbul'da böyle bir konumda servis vermesinin en büyük özelliği e, Shangri-La e, Asya misafirperverliğini dünyaya duyurmak adına e, dünyanın e, belirli merkezlerinde aslında otel e, yatırımlarına devam ediyor. Ama İstanbul'daki otel bence diğerlerinden biraz daha farklı. Çünkü ben de bu gruba e, başladığım, e, çalışmaya başladığımdan beri hep aynı şeyi söylüyorum. Türkler de çok misafirperver e, ve e, o anlamda Shangri-La'nın misafirperverliği, o Asya'nın misafirperverliğiyle e, Türklerin, Türkiye'nin misafirperverliği öyle bir e, örtüşüyor ki o yüzden İstanbul'daki otelimiz tabii ki hani bizler için e, ve misafirlerimizin de e, geri dönüşlerine istinaden çok daha özel.
E, çok daha e, içten, çok daha kalpten. E, Shangri-La'nın D N A'sında da e, bu var. E, buraya gelen her bir misafirin e, bizim o e, ailemizden e, gibi hissetmesini sağlamak en büyük amacımız. Dolayısıyla da o iki kültürün e, İstanbul'da böyle önemli bir lokasyonda birleşmesi ve e, o insanların e, gelen misafirperver, e, gelen misafirlerimize o şekilde servis vermesi bence en büyük farklılık ve ayrıcalık diye düşünüyorum.
Bence de öyle, çünkü gerçekten biz yaptığımız bütün etkinliklerde çok sıcak bir karşılanmayla burada ağırlandık. Muhteşem bir ekibiniz var. Çok kıymetli her biri bizim için. Dolayısıyla hizmette de hakikaten çok büyük farklar kattığınıza inanıyorum. Çok değerli bir otel zinciri. Bence şanslıyız biz İstanbul'da böyle bir otelin için otelle birlikte olmaktan.
Teşekkür ederim.
Şimdi Covid on dokuz biliyorsunuz hayatımıza öyle bir girdi ki tam girdi ve hepimiz evlerimizde, işlerimizde uzaktan çalışmaya başladık.
Hı hı.
Ve bu uzaktan çalışma sistemi gerçekten hepimizin üzerinde o kadar büyük etkiler bıraktı ki halen devam ediyor. Henüz tam olarak faaliyete geçmedi. Bütün dünyada böyle, Türkiye'de olduğu gibi. Dolayısıyla yeni dönemde aslında bizi neler bekliyor? Bu Covid on dokuzun gelişiyle birlikte bizim özellikle şirketlerde ofislerimiz, işte toplantı odalarımız, yaptığımız etkinlikler artık uzun bir dönemdir yok.
Hı hı.
Ve yeni dönemde de bunları yapmaya devam edeceğimizi büyük bir umutla bekliyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz? Bu değişiklikler neler olabilir? Covid on dokuzun etkileri neler olabilir yeni dönemde?
Özlem Hanım, biz de e, özellikle turizm sektörü olarak çok uzun e, zamandır aslında çok zor zamanlardan geçiyoruz biliyorsunuz. E, bir de üzerine Covid e, eklendi. E, Shangri-La olarak ve e, lüks bir otel zinciri olarak bence e, buradaki en önemli farklılık e, yarattığımız deneyimler. Biz bu dönemde, e, bu dönemi aslında çok çalışarak geçirdik. E, hem e, grup olarak hem de Shangri-La Bosphorus İstanbul olarak. E, tabii ki de e, bir Asya oteli e, olmasının disiplini var. E, onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta e, daha ilk e, herkes Covid'i duymaya başlamışken e, biz otel olarak herkesten önce e, burada e, en ciddi önlemleri başlayan oteldik İstanbul'da. Hatta Türkiye'de diyebilirim. Çünkü Uzak Doğu'da e, maalesef bu kötü deneyimi yaşayan e, oteller e, bir an önce alarma geçtiler. Bizim merkez ofislerimizden çok ciddi önlemler alınarak E, hemen e, kurallar değiştirilmeye başlandı. Ben ilk e, geldiği zaman eyvah nasıl misafir, biz nasıl bir misafirin girişte ateşini ölçebiliriz ki? E, nasıl olacak şimdi ya karşı çıkarsa herkes dediğimizi hatırlıyorum. E, ama çok başarıyla e, o bütün e, dünyada geçerli olan Shangri-La Care kurallarını e, çok büyük titizlikle uyguluyoruz e, ilk günden itibaren ve hala da uygulamaya devam ediyoruz. E, yani temizlik, otelin girişinden temizliğine, operasyonuna, bütün e, ekip arkadaşlarımızın e, uyduğu kurallar çok çok detaylı. Çalışanlar için de çok zor ama e, Shangri-La'nın özünde e, birlikte çalıştığı aile üyelerinin sağlığı ve güvenliği çok önemli. Onunla beraber misafirlerinin e, de güvenliği e, çok önemli. Dolayısıyla onu müthiş bir şekilde e, uyguluyor otel. E, en yoğun dönemde bile biz e, çok şükür çok hasarsız, çok rahat, çok sıkı kurallarımız olduğu için çok hasarsız geçirdik. Yani sayıların çok arttığı bir dönemde bile e, hiçbir zaman otelde biz e, o şekilde büyük e, problemler yaşamadık. E, o yüzden ben şahsen hani e, bununla gurur duyuyorum. Onu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ama o dönemde bizim yaptığımız en iyi şey şu oldu. E, dedik ki zaten çok zor hayat e, ve bir otel e, deneyimi lüks bir deneyim ve lüks e, artık eskisi gibi işte e, çantaydı, e, ayakkabıydı, işte e, çok lüks bir otomobildi vesaire değil. Evet, harika bir e, otel zinciri, harika bir marka ama o lüksü oluşturan aslında içeride çalışan insanlar ve o deneyimi yaratan insanlar. Tamamıyla deneyimin kendisi aslında bir lüks. Ve Covid döneminde e, gelen misafirlerimizin tabii bir hastaneye gitmiş gibi hissetmiyor olması lazım.
Tabii çok önemli. <laughs>
E, en büyük fark o otelde. Dedik ki bu kurallara e, birebir bağlı kalarak ama farklı e, misafirlerimize kendilerini hissettirecek nasıl deneyimler yaratabiliriz? Dolayısıyla o anlamda çok çalıştık. Hem ailelere, hem çocuklara, hem e, buraya gelen e, özel davetlerdeki misafirlerimize ya da tatil amaçlı ya da iş amaçlı seyahat eden misafirlerimize ayrı ayrı segmentlerde ayrı ayrı deneyimler yarattık. E, bir spa deneyimini bile e, spa merkezinde değil, e, özel bir e, spa suite'te tasarladık. E, yemekleri özel yine bir yaz döneminde suite, e, bir suite'imizin terasını pop-up restorana dönüştürdük. E, iki kişilik o kadar özel e, anlar yarattık ki hem insanların o kalabalık ortamlarda e, birbirleriyle ne kadar sosyal mesafeli olsa da otellerde daha özel hissetmesini sağladık. Hem de aslında o e, dönemde daha rahat rahat e, o yemeklerini, e, servislerini almasını sağladık diyebilirim. Çok fazla yenilik getirdik otelde.
O anlamda da tahmin ediyorum e, pazarda öncü otellerden bir tanesiyiz.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum sizin gibi. E, gerçekten e, bu dönemin e, bu kadar iyi çalışılarak e, çok güzel bir ağırlama hazırlamışsınız. E, insanları, konuklarınızı mutlu etmek anlamında bence çok önemli bir şey. Çünkü biz de şirketler olarak aslında bundan sonraki süreçte, çünkü etkinliklerimiz başlayacak. E, ufak ufak toplantılarımızı yapmaya başlayacağız. E, şirket toplantıları olsun, e, diğer e, etkinlikler olsun. E, o yüzden hepimiz çok heyecanlıyız. Siz de e, dünyada bu sürecin e, nasıl devam edeceğini düşünüyorsunuz? Yani e, turizm e, anlamında, işte eğlence anlamında, iş seyahati anlamında, çünkü e, bütün bunlar aslında birbirine girdi. Neden? Çünkü bir yere gitmek istiyoruz, yani ya da yöneticimiz bir yere gitmek istiyor. E, iş yaparken aynı zamanda da ya nasıl bir e, şey koyabiliriz ki bu arada hem dinlensin hem eğlenme kısmını gerçekleştirsin deyip böyle bir paket halinde bir aslında tatil demeyelim ama aslında bir iş anlayışı da gelişti diyelim.
Tabii. Doğru. Doğru.
Bu dönemden sonra siz bu konuda neler olabileceğini düşünüyorsunuz?
Doğru. Özlem Hanım, bizim geçen yaz döneminden beri e, deneyimlediğim, deneyimlerimizden bahsedeyim önce. E, insanlar kesinlikle ve kesinlikle tatil için seyahat etmek istiyorlar. Ve farklı deneyimler e, arıyorlar. Çünkü herkes çok sıkıldı.
Evet.
E, orası kesin. Yani biz de hiç beklemediğimiz bir taleple karşılaştık geçen yaz. Biliyorsunuz hani İstanbul'da, Türkiye'deki otellerin birçoğu da aynı şekilde e, bunu gördü. Ama e, iş seyahatine ve özellikle büyük organizasyonlara gelince tabii ki organizasyonlar durdu. Tamamen iptal oldu neredeyse. Ee, özellikle iş seyahati ve bu büyük toplu organizasyonların ya da toplantıların en genç, en geç dönecek olan segmentler olduğunu düşünüyoruz biz. Ee, daha fazla e, tatil amaçlı, kendileri işte eşli, ailesi, küçük gruplar halinde seyahat eden e, misafirler yoğunlukta ve bence onlar seyahat etmeye devam edecekler. Ama e, şirketler daha küçük gruplar halinde o e, toplantılarını gerçekleştirecek bir süre sonra. Şimdilik evet dijital devam ediyor ama ben şahsi fikrim e, o e, dijital toplantıların çok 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 uzun ömürlü e, olacağını da düşünmüyorum, özellikle Türkiye'de. Yine e, büyük toplantılar bence dijital devam edecek ama biz e, özellikle iletişimi çok kuvvetli e, insanlarız, Türk insanları olarak ve birbirimizi görmediğimiz zaman bence işler tam anlamıyla yürümüyor.
Kesinlikle doğru.
E, dolayısıyla da küçük gruplar halinde bence biraz daha minik minik başlayacak toplantılar şirketlerde. Ve e, iş seyahatleri de tabii birazcık bu aşı, aşı pasaportu ne olacak? Önümüzdeki e, zaman e, bütün bu dünyada olan e, aşının da daha yayılmasıyla beraber gelişecektir diye düşünüyorum ama birazcık daha vaktimiz var.
Evet, e, gerçekten öyle.
Biz de I M A Türkiye olarak, yönetici asistanları olarak tabii ki bu gelişmeleri çok yakından takip ediyoruz. Ee, yani hem iş hayatımıza tamamen yeni dön-, yeniden dönmeyi umut ederek hem de işte bundan sonraki e, süreçlerde e, neleri e, takip etmemiz gerektiğini düşünerek e, bunları e, bir nebze de olsa e, mutlaka e, işin içine dahil olarak e, devam ettirmeye çalışacağız. Yönetici asistanlar olarak biz de e, çeşitli, yani bu dönemlerde özellikle yöneticinin aslında stratejik bir partneriyiz. Baktığınız zaman özellikle Covid döneminde aslında bu daha da önem kazandığını düşünüyorum ben. Her ne kadar insan faktörü işte bu dönemden sonra işte teknolojiyle, dijitalleşmeyle birlikte daha farklı bir yere taşınacak, belki yetkinliklerimiz değişecek, daha farklı yetkinlikler kazanmaya çalışacağız. Siz asistanınızla çalışırken tamamen in-, inisiyatifinizi bırakıp yola devam edenlerden misiniz? Yoksa daha sınırları belli bir çalışma içinde mi çalışıyorsunuz? Ekibinizle de özellikle onu merak ediyoruz.
Süper. Ee, Özlem Hanım, bence başarı e, kesinlikle ve kesinlikle inisiyatifle e, tamamlanıyor. E, bizim genel hem e, Shangri-La grup olarak hem otelde çalışan yöneticiler e, olarak biz bir aileyiz. Dolayısıyla da ailenin içinde e, her şey konuşulur ve paylaşılır biliyorsunuz.
Evet.
Hele ki otelcilikte, turizm sektöründe e, her şeyin herkes tarafından bilinmesi lazım ki o iletişim çok önemli. İletişimin kapalı olduğu bir yerde ya da limitli olduğu bir yerde e, ben başarının geleceğini çok düşünmüyorum açıkçası. E, bizde sadece bizim satış pazarlama ekibimizde değil ama bütün otel içerisinde e, çok sıkı bir iletişim var ve çok açık. E, otel içerisinde çalışan asistanlarımız da öyle, bütün aile üyeleri öyle aslında. Hani aile üyeleri demek daha doğru olur.
Kesin.
E, dolayısıyla da benim bildiğim her şeyi ekip de biliyor e, veya genel müdürümüzün bildiği her şeyi bizler biliyoruz. Ve e, günlük olarak bunları hem toplantılarımızda hem işte teknolojik olarak tabii ki WhatsApp gruplarımızda <laughs> e, e-maillerimize sürekli olarak birbirimize paylaşıyoruz. E, hep onu konuşuyor, hep aynı şeyi söylüyor. Atom parçalamıyoruz. E, iletişim, iyi iletişim çok iyi sonuçlar doğuruyor. Özellikle bizim işimizde. Çünkü biz misafire servis ediyoruz, insana servis ediyoruz. E, ve iletişimin kapalı olduğu ekipler içerisinde e, bence e, kişilerin gelişimi de kapalı oluyor. Ne kadar birbirimizle iyi iletişimde olursak hem birlikte çalıştığımız arkadaşlarımıza hem kendimiz daha kolay gelişiyoruz. Sorunları daha kolay çözüyoruz eğer bir sorun varsa ya da bir iş geliştirilecekse hepimizin ayrı fikirleri var. İki kişinin bir işi geliştirmesiyle bazen on kişinin on beş kişinin geliştirme arasında o kadar büyük farklar oluyor ki hiç farklı arkadaşlarımızdan farklı fikirler çıkıyor. Dolayısıyla da bizim kendi iç ekibimizde ve otelde de bu şekilde çok açık. O kapı açık Derin ya hep yöneticiler, yani kapım açık.
Evet.
Bizde gerçekten herkesin kapısı herkese açık. Dolayısıyla da çok sıkı bir iletişim var bu otel içerisinde. Bence bu otelin başarısı da oradan geliyor.
Harika. Özlem Hanım, bu değerli sohbetiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bizi de ağırladığınız, bize de ev sahipliği yaptığınız için gerçekten ekibinize, şahsınıza çok teşekkür ederim.
Zevk bizim için.
Ee, umarım daha sıcak, daha iletişimde, daha çok sarılabileceğimiz günlerde tekrar bir araya gelmek dileğiyle. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim Özlem Hanım bu fırsatı verdiğiniz için. İnşallah daha güzel günlerde, daha farklı güzel organizasyonlarda çok birlikte olacağız. Çok teşekkürler.